Yaktılar, yıktılar, vandalizmi sokaklara taşıdılar. Ancak artık eski Türkiye yok. Terörün sokaklardan kazındığı Türkiye'de kimse hukuktan, yasalardan üstün değil. Meseleye önce sağduyu penceresinden bakalım. Zira ilk bakışta Yüksek Seçim Kurulu'nun seçimi kazanan DEM Parti adayı Abdullah Zeydan'a mazbatasını vermemesi vicdani değil. Ancak vicdani olmaması yasanın arkasından dolaşılabileceği anlamına da gelmiyor.
PKK'nın öyle bir gücü var ki PKK sizi tükürüğüyle boğar, tükürüğüyle.
Şimdi tane tane anlatalım. Zira Abdullah Zeydan'ın başına gelen ne ilk ne son olacak. Zira yasalar ne diyorsa o. Önce size bir başka örnek gösterelim. Google'a yazarsanız başka örneklerde bulabilirsiniz. Adana Kozan'da seçilme yeterliliği olmadığı için MHP adayı en çok oyu aldığı halde YSK mazbatayı ikinci sıradaki Saadet Partisi adayına verdi. Peki o zaman kimse çıkıp sokakları yakıp yıktı mı? Hayır. Burada sorulması gereken asıl soru şu. Dönemin HDP Hakkari Milletvekili Abdullah Zeydan'a 8 yıl 1 ay 15 gün hapis cezası verildiği tarihten itibaren işletilen 3 yıllık seçimden men kararı nasıl oldu da Diyarbakır'daki bir mahkeme tarafından kaldırıldı? Zira Abdullah Zeydan o mahkeme kararını Yüksek Seçim Kurulu'na sunarak aday oldu. YSK da yine mahkeme kararına dayanarak hukuki süreci işletti ve adaylığını onayladı. Ancak bu arada Adalet Bakanlığı mahkeme kararının hukuki olmadığını öne sürüp yine dava yoluna gitti. Ne yapsaydı? Adalet Bakanlığı yasanın çiğnenmesine, demin arkadan dolaşma çabasına göz mü yumsaydı? Elbette öyle yapmadı ve Diyarbakır'daki mahkemenin verdiği kararın iptal edilmesiyle de Yüksek Seçim Kurulu yine mahkeme kararına uydu. Hukukun dediğini yaptı. Tıpkı Adana Kozan'da olduğu gibi ikinci sıradaki AK Parti adayına Abdülahat Arvas'a mazbatasını verileceğini duyurdu. Sonra ortalık karıştı. Gelin sizi 1997'ye götürelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın şiir okuduğu için hapse girdiği yıllara. Bir Erdoğan'ın okuduğu şiiri hatırlayın, bir de Abdullah Zeydan'ın Türk milletini tehdit eden sözlerini.
PKK'nın öyle bir gücü var ki PKK sizi tükürüğüyle boğar, tükürüğüyle.
Şimdi Cumhurbaşkanı olan Erdoğan, tüm vicdanları kanatan ama yasal olan o karar sonrası sokakları karıştırmak yerine cezaevine gitti. Tüm mücadelesini de yine siyaset üzerinden milletle verdi. Demlilerse itiraz ve hukuki yollar açık olduğu halde terör yandaşlarını sokağa çağırdı, ortalığı karıştırdı. Aslında amaç belli. Türkiye'de bir kez daha 6-8 Ekim kışkırtması yapmak istiyorlar. Kimileri unutmuş olabilir ama Yasin Börü ve arkadaşlarının katledildiği o korkunç zamanlar hala hafızamızda. Aynı zamanda Van'dan bir hendek terörü günleri çıkarma hevesinde olanlar da var. Zira terör örgütü PKK-YPG için çember daralıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu yaz terörü kazıma operasyonu için emri verecek. İşte tam bu noktada şu soruyu sormak lazım. Dem, Van'dan kime aday gösterse kazanabilirdi. Neden hukukun arkasından dolaşılmaya çalışıldı? Neden PKK sizi tükürüğüyle boğar diye devlete, millete meydan okuyan sabıkalı bir ismi seçti?
Sayın Başkan, siz Sayın Zeydan'ın 2015 yılında Türkiye'nin birlik ve bütünlüğünü hedef alan terör örgütü PKK'nın sözlerine, övücü sözlerine katılıyor musunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz bu açıklamayı?
Ne alakası vardı acaba şu anki gündemimizde?
Bunlar manipülasyon yaratmak için ortaya atılan şeyler.
PKK-YPG'nin aparatları teröristlerin yol kestiği, hendek kazdığı, bombalar döşediği günleri özlüyor olabilir. Yazın yapılacak operasyonu engellemek için baskı yapmaya çalışıyor olabilir. Ama millet o hayallere Mayıs ayında tokadı vurdu. Ve son bir not. Asal araştırma şirketi Türkiye'nin en büyük sorunu ne diye sordu. Terör ve güvenlik 7. sırada çıktı. Peki bu nasıl oldu sorusuna da kafa yormak gerekmiyor mu? Takdir milletin elbette.